Evet sevgili dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş, Fraport Antalyaspor maçının öncesinde sizlerle beraberiz. Bizlere katılacak olanlar var. Sevgili Mehmet Emre Sevenoğlu birazdan yanımızda olacak. Daha sonra sevgili Şafak Malatya yanımızda olacak. Ama öncesinde Yaralı Kartal, Şampiyonlar Ligi'nden kayıpla dönen Yaralı Kartal bugün Antalyaspor deplasmanında ne yapacak? Herkes çok merak ediyor ve kadro inanılmaz değişti. Hafta içi kadroyla hafta sonu arasındaki kadronun bu kadar değişmesi bir takım açısından iyi bir şey değil, ancak bazı mecburiyetler, mecburiyetler var. Beşiktaş kalede Mert Günok, Ersin Destanoğlu'nun dinlendirme yönüne geçmiş Sergen Yalçın. Defansta Necip Uysal, Mehmet Topal, Montero, N'Sakala. Orta sahada Josef, Atiba, onların önünde Salih, Gökhan, Kenan Karaman ve Batshuayi ilk on bir ile Beşiktaş Antalyaspor karşısına çıkacak. Antalyaspor'un kadrosuna gelecek olursak, Antalyaspor'un kadrosu var mı elimizde sevgili reji? Ha, bekliyoruz. Onlar Antalyaspor'un kadrosunu da ayarladılar hemen. Kalede evet, bizim rejimiz her zaman hızlıdır. Hemen ayarladılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kalede Bofen, Naldo, Nuri, Wright, Güray, Makure, Poli, Freddy, Gökdeniz, Bünyamin ve Veysel ilk on biri ile Antalyaspor Beşiktaş karşısına çıkacak. Sevgili Mehmet Emre Sevenoğlu bize katıldı. Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Hızlı bir giriş yaptık. Beşiktaş'ın eksik kadrosu var. Bu Beşiktaş eksik kadroyla beraber Fraport T A V Antalyaspor karşısında nasıl bir oyun sergiler sence?
Ee, eksikler çok. Aslında Antalya gibi bir takıma karşı e, a- pardon Antalyaspor gibi bir takıma karşı hani kapanacak ki kadroyu da görüyoruz ki maçtan önce verdiğimiz kadroyla aynı kadro. Aslında hani e, Beşiktaş maç kadrosu muhtemel on biri de vermiştik. Antalyaspor muhtemel on biri de verdik. Antalyaspor'u tutturduk, Beşiktaş'ı tutturamadık. Öyle bir Beşiktaş kadrosu var karşımızda. E, kapanacak olan bir e, Antalyaspor'a karşı hani hem Ghezzal'ın hem Pjanic'in e, şey olması, nasıl diyeyim size, kilit açıcı, kilit açıcı oyuncuların yani çilingirlerin olmayışı bu maçta özellikle çok kapanan Antalyaspor'a karşı bir dezavantaj.
Evet. Eksik olması.
Ee, onun haricinde baktığımız zaman Gökhan Töre'den bugün çok çok büyük işler beklemek zorundayız. Pjanic'e yapacağı asistler bugün ön plana çıkabilir. Ee, Ama bizim stoper hattımızda da Batshuayi, evet.
Batshuayi.
Bugün stoper hattımızda da aslında çok çok fazla değişiklik var. Artı bir de kalecimizin değişikliği var. Oradaki bir iletişim problemi yaşanmasına değinmiştik sabahki programda. Orada bir iletişim pro-, orada bir iletişim problemi yaşamazsak yine de bir şekilde maçı kurtarabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bayağı bir zor geçecek bir maç bizim açımızdan.
Peki sevgili rejiden Beşiktaş kadrosunu tekrar e, ekrana vermesini isteyeceğim. Evet, teşekkür ediyorum. Baktığımız zaman yani burada kadro mühendisliğinde ve plansızlığın oldukça had safhada olduğunu görebiliyor muyuz sevgili Emre? Çünkü bu kadro kuruyorsun, uzun maraton, geçen sene senin Rosier bir şekilde idare etti. Herhangi bir sakatlık olmadan, e, ceza olmadan kısmen. Ama bugün baktığımız zaman ligin başında üst solunum enfeksiyonuyla beraber, yani üst solunum enfeksiyonu genelde biz grip olarak biliriz ama demek ki ağır bir grip geçiriyor olabilir Rosier. E, Bilal'i gönderdim Bandırma Spor'a. Altyapıdan herhangi bir sağ bek çıkartmadım ve Necip. Yani Beşiktaş'ın e, jokeri mi diyelim artık, sıkıntı olduğu zaman kaleye bile koyabilecek bir futbolcu potansiyelinde ama Sergen Yalçın katıldığı programda da bunu söylemişti. Yani Necip Uysal gibi çok profesyonel oyunculara ihtiyacı var. Yetenekleri tartışılır. Evet, ama Beşiktaş gibi takımlarda fedakar oyuncular gerekli. Ama şimdi Necip Uysal'ın da sağ bek performansını yani geçmiş dönemlerde biliyoruz, İdare ediyor. Antalyaspor gibi kapanan takımlara karşı beklerin oyunu genişletmesinin ne kadar önemli olduğunu iyi biliyorsun. Beşiktaş buradaki kadro mühendisliği ve planlamasında bir e, sıkıntı görüyor musun? Ve buradaki Beşiktaş'ın oyunu sahaya nasıl yansır sence?
Ya baktığımız zaman bir kadro planlamasında hata olduğu çok çok net belli. Çünkü hani şu kadroya baktığımızda dinlendirmeyen ü-, üç dört oyuncu görüyoruz. N'Sakala, Josef, Ati ve Batshuayi. Şimdi Batshuayi'ye bir şey olsa Kenan'la onu revize etmeye çalışacaksın.
Evet.
Hani bir, burada eksik olmayan bile forveti dinlendiremiyorsun mesela. Josef'in ikamesi yok. Josef'i dinlendiremiyorsun. Hani belki, e, Josef'te bir şey olsa Necip oraya kaydırırım vesaire diyebilirsin. E, bu sefer sağ bekin yok. Ve stoperde Mehmet Topal gibi bir, e, belki de şeyle oynayacaksın, yani ne olacağı belli olmayan bir oyun. Çünkü ne zaman stopere geçse hazırlık maçlarında gol yedik biz Mehmet Topal açısından.
Evet.
Bir diğer düşüncem de şu. Yani N'Sakala kötü de bir sakatlık geçirdi. Yani Antep maçında yaşananları biliyoruz. Onun üstüne bu maçta yine bir sıcak hava, yine bir Şampiyonlar Ligi üst düzey performanstan sonra yine bir sıcak havaya Antalya deplasmanında yine N'Sakala ile başlamak hem N'Sakala sağlığı açısından bir problem o, o teşkil edebilir. Hem de Rıdvan yerine N'Sakala ile başlamak. Şimdi altı tak-, altı savunmacıyla oynayan bir takımdan bahsediyoruz.
Evet.
altı kişi kapandığı zaman hani burada, e, Mehmet Topal Montero'nun biraz daha ayağı düzgünlüğünden rakibi yarı sahaya çok daha iyi yayabilirsiniz topu. Ama bu sefer N'Sakala varlığı burada yine bir, e, soru işareti olarak gözümüze çarpıyor. Orada Rıdvan olsaydı Çok daha net, çok daha akıcı bir oyun oynayabilirdiniz ki bu kadronun çok çok hızlı top çevirmesi lazım ki Antalyaspor'u açabilsin. Bizim ligimizde zaten çok hızlı top çeviren takımlar olmadığı için Antalyaspor bu te- taktik teknikle devam edebiliyor altı stoperli oyunda. O yüzden
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum sana. Ersun Yanal'ın da bir e, nasıl diyeyim bir oyun anlayışı, bir oyun felsefesi vardı. Ancak Antalyaspor'a geldikten sonra oyun anlayışı felsefesinde kısmen değişikliğe gitti. Daha savunma ağırlıklı oynayan bir takımdı geçen sene özellikle. Yani uzun süre e, mağlubiyet almadan ligi götürdüler. Finale kadar geldiler, hatta Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'a kaybettiler. Ancak yani bu sene biraz daha böyle ofansif anlayışlarını görüyorum. Böyle korokor mücadele şeklinde, hani ölümüne defans, Çanakkale geçilmezi oynamıyorlar. Belki takım takım fark ediyor ancak Beşiktaş karşısında, Beşiktaş'ın yetenekleri, yetenekli ayakları karşısında belki bir tık daha savunma ağırlıklı oynayacak. Senin dediğin de burada çok önemli. Böyle kapanan takımlara karşı üçüncü bölgede yetenekli oyunculara ihtiyacı var. Beşiktaş'ta bugün baktığımız zaman yetenekli oyunculardan çok eksik var. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Antalyaspor, Ersun Yanal bu, ta- bu takıma karşı acaba plan değişikliğine gitmiş midir sevgili Emre?
yani ben gideceğini düşünmüyorum. Çünkü hani düşünün, Antalyaspor kendi evinde Beşiktaş'la oynuyor ve bir puana razı olmaları onlar açısından kötü bir durum oluşturmayacaktır. Ee, onun haricinde Antalyaspor'u tarif ederken hep şunları söyledik.
Evet.
Kanat oyuncularının bireysel yetenekleri çok çok iyi. Mukayru var mesela, çalım anlamında çok çok üst düzey bir oyuncu. Ve attıkları dört golün üçünün penaltı olması da ilerideki oyuncuların bireysel yetenekleriyle ilişkilendirilebilir. Ceza sahası içinde yaptıkları hareketlerden dolayı orada penaltı almaya yatkın oyuncuları da var. Şimdi buradaki N'Sakala tercihini bir tek bununla anlayabilirim. Gökdeniz'i biraz daha e, stabil kal- tutabilmek için N'Sakala tercih olmuş olabilir. Çünkü geçen sezon iki maçta da N'Sakala'dan, e, Gökdeniz'den gol yemişti bu takım. O yüzden biz sadece orada bir anlayabilirim ama onun haricinde hani bu biraz daha sanki Antalyaspor işte orayı Kenan'la da kapattım.
Evet.
Ben N'Sakala Kenan yapayım, Gökdeniz oradan gelmesin. İşte sağ tarafta Gökhan var. Ya bilmiyorum, hani sanki Antalyaspor'a bir önlem alınmış gibi bir kadro var ama Sergen Hoca'nın açıklamaları da geldi. İstersen onları bir oku, onun üstünde de devam edelim.
Evet. A- arka arkaya maçlar oynuyoruz. Kolay değil. yedi günde üç maç daha var. Sakat oyuncularımız da var ama oynayacaklar var. Zor bir oyun olacak. Antalyaspor iyi bir takım, iyi oyuncuları var. Yani Sergen Yalçın da bizim söylediklerimize paralel şekilde maçın zorlu geçeceğini beyan etmiş. Ama bunda tabii ligin başında kadro eksikliği, kadro planlamasında yanlışlıkların olması, ortaya çıkması e, Sergen Yalçın ve yönetim açısından bir eksi yazar. Çünkü geçen seneye baktığımız zaman en bas en basitinden Necip. Yani Necip geçen sene belki bir maç, belki iki maç e, sağ bek oynamak zorunda kalmıştır. Yani buradaki sıkıntı, acaba Beşiktaş Dorukhan'ı tutsaydı şu an hatırlarsın ligin son e, haftalarında Rize Spor deplasmanında Dorukhan'ın sağ bek performansı oldukça önemli ve Beşiktaş o maçı kazanmıştı. Yani benim burada sevgili Emre, yani en çok hayıflandığım nokta Bunlar asırlık takımlar, asırlık kulüpler. Yani bir sağ bek çıkmaz mı? Hani koy yani U yirmi bir takımından sağ beki direkt koyamıyorsan, bir maç idare edemiyorsa belli bir dönem Atletico Madrid'in yaptığı gibi altyapıyı kapatıp gidelim yani.
E, Emrecan
O açıdan değerlendirmek lazım.
Emrecan Terzi vardı diye hatırlıyorum. Ee, Lig U on dokuz maçlarında izlediğim.
Evet.
Sol bek olabilir yalnız o. Ona çok emin değilim ama o maçta oynayan sağ bekimiz de çok fazla sırıtmamıştı. Ya bakın, Eskişehir'den Bilal diye bir sağ bek getiriyorsunuz.
Evet.
Devre arasında geliyor. Hiç maça çak-, çıkmadan sezon sonunu bitiriyor takımla ve ondan sonra kiralık olarak gönderiliyor. Yani hiçbir şey görülmediyse Bilal en azından ne olur ne olmaz diye bekletilemez miydi? Bekletilemiyorsa hani orada Necip var denebilir de bu sefer hani Necip'in sağ bek rotasyonuna dahiliyle beraber stoper rotasyonunuzda bu sefer sadece üç oyuncu kalıyor. üç oyuncu kalırsa bu sefer stopere bir takviye şarttı.
Evet.
Ya da Mehmet Topal'ın hazırlık maçlarında denenmiş mi Mehmet Topal'ın stoper performansından memnun kalınmadı. Neden Serdar Saatçi stoperde denenmiyor mesela?
Yani oradaki tabii şimdi Serdar Saatçı'yı direkt olarak e, stopere koymak biraz e, tabiri caizse yürek ister.
Buradan
Serdar Saatçi demişken de sevgili Şafak Malatya geldi. Abi hoş geldin ve direkt sana e, merhaba abi.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
E, şimdi bu kadro mühendisliğinin ve kadro derinliğinin biraz sıkıntılarını Beşiktaş bu maçta çekiyor mu abi? Özellikle sağ bek konusunda Bilal'in Bandırmaspor'a kiralanması doğru bir hamle mi? Ve bunu Bilal'in e, yokluğunla beraber kadro yapılanmasındaki yanlışlık bu maçta ortaya çıktı mı acaba?
Şimdi sevgili Tolga şöyle söyleyeyim. Ee, Beşiktaş, Mert'i bir yana bırakalım. Necip, Mehmet, Montero, N'Sakala, Josef, Atiba. İlk on birin, ilk on birin altı oyuncusu defansif.
Evet.
Rakip kim? Antalya. Şimdi biz eğer ki bak eğer ki biz e, bu maçın sonunda şunu diyebileceksek, hoca bize şunu dedirtirse bu takımı ayakta alkışlarsın.
Onlar da defansif.
Nedir? Karagümrük, Malatya ve hatta Borussia Dortmund maçında ön alan baskısını çok iyi yapan bir Beşiktaş izlemiştik. Eğer yine aynı oyun anlayışını şu kadroyla da sahaya yansıtırsa Beşiktaş, Beşiktaş artık olmuş diyebiliriz oyun anlamında.
Evet.
Çünkü futbolcular, pozisyonlar bile değişse, isimler bile değişse Beşiktaş'ın bir oyun kültürü var ve bu oyun kültürü gereği de e, bir şekilde bunu sahada kapatabiliyor deriz. Ama ben şu ben benim en büyük endişem açıkçası Mehmet Topal'dan yana.
Evet.
Kendi adıma söyleyeyim. Yani Mehmet Topal'ın e, stoper oynaması yerine şu olabilirdi. N'Sakala kariyerinde sağ bek oynadı. N'Sakala'yı sağ beke koyup Rıdvan'ı sola koyup göbeği Necip Montero yapardım ben olsaydım. Ama ben olmadığım için şu an yorum yapan taraftayım. Ee, öbür taraftan bir de şunu değerlendirmek lazım. Bilmiyorum katılır mısınız? Ee, Beşiktaş'ta Geçen sene hücum yükünü özellikle Rozier ve Ghezzal üzerinden sağ taraftan e, kapatabiliyordu Beşiktaş.
Evet.
Şimdi sol taraf zaten eksikti. E şimdi baktığında N'Koudou çok iyi başladı sezona ama yok. E, Kenan'ı oraya koydu hoca ki ben Kenan'a kesinlikle negatif değilim. Onu söyleyeyim. Kenan'la N'Sakala var. Sol tarafın yok. Sağ tarafa bakıyorsun. Gökhan'la Necip var. Hani Gökhan iyi deplase oluyor ama kreatif mi? Ghezzal kadar değil. Şimdi sağ yok, sol yok.
Değil, değil.
Göbekte bir tek Salih var. Josef Atiba, yo, e, Pjanic'i belki hani burada değerlendirmemiş hoca. E, ister istemez senin şu an sağ kanadın, sol kanadın ve göbeğinde kreatif bir oyun anlayışın yok. O yüzden e, Michy Batshuayi'nin bence bugün yüzde yüz elli oranında oynaması lazım ki bu açığı biraz kapatsın.
Evet.
Olmaz denilen goller olursa Beşiktaş rahatlar. Ha, elinde hamle oyuncum var. Bir de işin o tarafına bakmak lazım. Maç sürekli sıfır sıfıra gittiğinde bunu Sergen Hoca da muhakkak ki düşünmüştür. E, maç her sıfır sıfıra gittiğinde arkanı döndüğünde Pjanic var, Ghezzal var. Hani Larin var baktığında.
Evet.
Bunlar da veya Can Bozdoğan var. Bunlar da ciddi hamle oyuncuları Beşiktaş adına. E, bunu da ilave olarak söylemek lazım.
Tabii. Şimdi sol beki sağ bek olarak oynatabilir dedin abi. Doğru. N'Sakala'nın ben sağ bek olduğu dönemi oynadığı zaman hatırlamıyorum ama Beşiktaş daha önce bunları tecrübe etmişti. Hatırlarsın Fenerbahçe maçında İbrahim Üzülmez sağ bek oynamak zorunda kalmıştı ve Slaven Bilic döneminde Arsenal karşısında sağ bek Serdar Kurtuluş olmasına rağmen İsmail Köybaşı sağ bekiyle Beşiktaş o deplasmana çıkmıştı ve bunların bek oynama alışkanlıkları olduğu için başarılı olmuştu. Bugün bizi zorlu bir maç bekliyor. Ee, abi süremizin sonuna geliyoruz. Nasıl bir maç bekliyorsun diyerek e, sonra Mehmet, sevgili Mehmet Emre'ye söz verelim ve programımızı kapatalım.
Şöyle yapalım. Emre bunu yorumlasın. Devamında ben kapanışla devam edeyim son beş dakikada.
Tabii sevgili Mehmet Emre, nasıl bir maç bekliyorsun? Ee, Antalyaspor demin e, biraz bahsettin ancak Antalyaspor e, kapanan bir takım mı olacak sence? Beşiktaş tempoyu ayarlayabilecek mi? İlk defa beraber oynayan bir oyuncu topluluğu var. Bunun handikapını Beşiktaş biraz yaşayacaktır. Ancak yani Borussia Dortmund maçı öncesinde de demiştin ilk on beş dakika önemli. Sence bu maçta da ilk on beş dakika önemli mi?
Abi bu sefer ilk on beş dakika Beşiktaş adına değil Antalya adına önemli gibi duruyor. Çünkü hani <laughs> Mert'le Necip'le hani kaleci değişebilir de Mert hani tüm tandem değişmişken defans anlamında oyuncuların birbiriyle uyumu nasıl olacak? Yani ilk yarı bittiğinde X G'leri sıfıra sıfır görebiliriz. Yani öyle bir maç bekleyebil böyle bir maç bekliyorum.
Evet.
Bir diğer taraftan da Sergen Yalçın'ın kadro tercihinde hani Pjanic'i, Ghezzal, Larin'i dinlendirmek mi? Yani sıfır sıfır giden maçta ikinci yarı oyunu almak mı? Yoksa bu adamları ilk yarıdan oynatıp skoru alıp ikinci yarı mı dinlendirmeyi tercih etmekti? Sergen Hoca bir tercih yapıp il-, ikinci yarı bu adamları risk etmeye uygun görmüş. Ya ilk yarı sıfır sıfır gidecek bir maç bekliyorum ben. Ee, Antalyaspor da çok kasmayacaktır.
Hı hı.
İkinci yarı Beşiktaş'ın hamleleriyle beraber biraz daha oyunun Beşiktaş'a döndüğünü görebiliriz ama galibiyet diyemiyorum açık açık. Oyuna gireceklerin de performansına bağlı. Umarım hayırlısı olur hakkımıza.
Peki şöyle bir soruyla devam edelim istiyorsan sevgili Mehmet. Sen Ghezzal, Pjanic, Larin üçlüsünü dinlendirerek ikinci yarı belki sıfır sıfır giden maça e, oyuncu takviyesiyle sonuca ulaşmaya çalışmış diye düşündü Sergen Yalçın'a. İlk yarıda acaba skor ulaşabilir mi diye öyle bir tercih de var dedin. Sen hangisini tercih ederdin? İlk başta onlarla mı başlamak daha mantıklı sence?
Ben onlarla başlamayı, e, daha mantıklı bulurdum bu defans hattıyla çünkü hani bu defans hattından ziyade bir şey konuşamayız.
Hı hı.
Çünkü sağ bekin Necip, stoperin Mehmet Topal'sa, e, burada hani konuşman gereken yer hücum hattındaki aktifliğin. Orada da hücumda da, e, bir varyasyon geliştiremezsen, topları oraya taşıyamazsan top sürekli senin yarı, yarı sahanda oynanacaktır ve bu da Antalya'nın iştahını da arttıracaktır.
Evet.
O yüzden ben en baştan biraz oralara da kesmek adına bu üçlüyle başlardım.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Ee, sevgili Şafak Malatya abi. Şimdi baktığımız zaman Mehmet Topal konusunda biraz e, endişelerim var. Benim de endişelerim var. Çünkü bu oyuncu altyapı olarak altyapıda öğrendi. Ön libero oynamak, altı numara oynamak ve bu performansıyla Valencia'ya transfer oldu. Şimdi Antalyaspor hücum hattına da baktığımız zaman attıkları dört golün üçü penaltıdan.
Hı hı.
Ve bizde de tabiri caizse N'Sakala, Mehmet Topal, Necip gibi <laughs> evet e, sakat, sakar oyuncular var.
Canlı bombalar var değil mi?
Yani burada Antalyaspor'un Beşiktaş'a karşı e, oyununu yine bekleyerek mi karşılayacak Beşiktaş'ı, yoksa kardeşim ben Beşiktaş'ı bir daha böyle yakalayamam, hücum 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 mu diyecek sence?
Şimdi son iki dakika içinde toparlayalım. beş dakika kala maça da bitirmiş oluruz. Ee, benim en büyük endişelerimden bir tanesi Mert Günok.
Evet.
Neden? Çünkü Mert Günok oyun anlayışı olarak geriden altı pas içerisinden oyunu kurmaya alışmış. Bunu da Başakşehir'de ziyadesiyle tecrübe etmiş bir isim. Fakat Beşiktaş'ta Necip, N'Sakala ve e, Mehmet Topal üzerinden geriden oyun kuramazsınız. Bu ciddi sıkıntı yaratabilir. Son zamanlarda Altay'ın çok eleştirildiği, zaman zaman Muslera'nın çok eleştirildiği o özgüven adı altında yapılan hataların olma olasılığı yüksektir. Mert'in geçmişine bakın. Sürekli altı pas içerisinde sağa ve sola e, toplar atarak geriden oyun kurmaya çalışıyor. Sizin elinizde Pjanic varsa, Pjanic altı buçuk numara gibi oynayıp geri ikilinin arasına tandeme gelip topu alıp çıkartabilecekse bunu oynayabilirsiniz. Ama şu kadroyla bunu oynamak ciddi risk yaratır.
Evet.
Son olarak da e, N'Sakala üzerinden ve Necip üzerinden şunu kurgulamak lazım. Bakın Gökdeniz geçen sene Beşiktaş'a ciddi sıkıntılar yarattı. Djalma Campos gibi, Gökdeniz gibi, Ahmet Musa gibi isimler Beşiktaş gibi şu geri dörtlülerde ciddi sıkıntı yaratmışlardır. Hamleli oyunculardır. Benim açıkçası buradaki en büyük endişem geri dörtlüyle alakalı. Bunu çözebilecek olan da Gökhan Töre, Kenan ve Batshuayi'nin ilerideki baskıyı ne derece doğru yapabildikleriyle doğru orantılı da.
Abi teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Son bir soru sormak istiyorum. Ee, her defasında soruyorum bunu. Maçı kafanda oynamışsındır. Ee, nasıl bir maç bekliyorsun abi? Yani doksan dakika olarak, sonuç olarak soruyorum.
Ee, Ben açıkçası Beşiktaş'ın ilk yarıda gol bulma olasılığını biraz düşük görüyorum. Burada Mehmet Emre kardeşim gibi düşünüyorum. İddia tabiriyle ilk yarı sıfır, ikinci yarı iki olacak bir maç bekliyorum Beşiktaş'ın lehine.
Evet.
Ve büyük bir ihtimalle Beşiktaş'ın bulduğu gollerden bir tanesi de ya duran top ya da karambol olacaktır.
Evet abi. Her defasında Dortmund maçında da diğer e, Karagümrük ve Malatya maçında da e, tahminlerin tuttu. Bu maçta da e, inşallah tutar ve Beşiktaş bu maçtan da kayıpsız şekilde geçer ve taraftarın yüzünü güldürür.
<laughs> İnşallah.
E, izleyicilerimiz bizlere destek verdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Maç sonu yayınıyla da sizlerin karşınızda olacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.